Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Evinize nur, gönlünüze huzur olsun. Günden yansıyanlara hoş geldiniz. Türkiye'nin ve dünyanın gerçek gündemiyle karşınızdayız. Az sonra başlıyoruz. Mühürlü yüreğim, mühürlü gözlerim, atmıyor sensiz kalbim. Olmuyor geceler, doğmuyor güneşim. İnan ki çok özledim. Diyor sanatçı Bülent Yağızer. Yeni bir, çok değerli bir konuğum var aramızda. Sanatçı Bülent Yağızer'in ilk albümü bu mübarek günde, Kadir Gecesi'nde. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, güzel bir albüme benziyor. Ee, bu ilk albümümüz mü?
Evet. İlk albümümüz, ilk çalışmamız, yılların birikimi, emeği. Ben de sizin gibi e, katılıyorum söylediğinize. İlk canlı yayınım mübarek Ramazan'ın Kadir Gecesi'nde ve e, bir cuma günü.
Evet.
İnşallah Rabbim hayırlara vesile eder. Ben de sizlerle beraber burada olmaktan son derece mutlu ve onurluyum.
Anladığım kadarıyla e, şarkı söylemeyi çok seviyorsunuz. E, bundan dolayı da e, o güzelim mesleğinizden istifa ettiniz.
Evet.
Efendim, hayat hikayesini anlatır mısınız?
Evet, evet. Evet. bin dokuz yüz yetmiş dört Gölcük Kocaeli doğumluyum.
Hı hı.
İlk orta ve lise eğitimini Gölcük'te tamamladıktan sonra Hacettepe Üniversitesi Muhasebe bölümünü kazanıp orayı bitirdikten sonra Deniz Kuvvetleri'ne girdim bin dokuz yüz doksan dört yılında.
Hı.
Denizaltı filosunda göreve başladım bin dokuz yüz doksan beşte astsubay olarak.
Astsubay olarak. Evet.
Evet, son derece onurlu ve asil bir meslek.
Evet.
Bu görevi icra ettiğimden dolayı son derece de mutluyum. Ee, hikayesi ilginç e, şarkı söylemeye başlamanın. Bir gün orada evinde yemeğe gitmiştik arkadaşlarla. Cumartesi akşamı işte normal müzik programı oluyor. O gün sanatçı rahatsızlanmış, gelmemiş. Orada evi müdürümüz de komutanımız da tanıyordu daha önce, işte böyle kendi aramızda şarkı söylüyorduk. Dedi ki bu akşam böyle bir sıkıntımız var, bize çıkıp program yapar mısınız dedim. Komutanım yani benim tecrübem yok daha önce. Ya olsun, biz bizeyiz, kendi evimiz, askersin. Kırmadım kendisini sağ olsun. O akşam vesile oldu. Ee, yaklaşık bir saat, bir buçuk saatlik bir program yaptık. Sonra inanılmaz herkes memnun kalınca komutanımız rica etti. Dedi ki bu programı sen yürüt.
Dedim komutanım nasıl olur, olur mu, olmaz mı? Sonra olur olur dedi, ben komutandan izin alırım. Sağ olsun öyle başladı arka arkaya bir yıl boyunca haftada üç gün. Sonra müzik serüvenimiz böyle başladı. Orada evinde başladı.
Yani artık ordu evinde akşamları program yapmaya başladınız.
Evet, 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 evet. Komutanlarımız, amirallerimiz dinlemeye geldiler.
Evet.
Sağ olsunlar, lütfettiler. Böyle böyle işte bir o sahne tozu denilen şey orada oldu ilk.
Orada yine sizin kullandığınız, yazmış olduğunuz şarkıları mı söylüyordunuz?
Yok, gündemdeki klasik musiki benim temelim.
Yoksa gündemde klasik, evet.
Sanat müziği aslında söylüyorum.
Evet.
Şimdi albüm çok sanat müziği tadında değil gerçi ama e, albümün yapısal olarak da içerdiği şarkılar Türk motifleri içeren slow ağırlıklı pop albüm oldu. Ama yine Türk motifleri, Hicaz şarkılar ağırlıklı. Böyle güzel bir albüm yaptık. Sanat müziğiyle başladı. Pop'a döndü orada evinde. Daha sonra
E bu e, peki e, müzik eğitimi var mı? Bu altyapısı nereden kaynaklanıyor?
herhangi bir eğitim almadım. Anne tarafından Allah vergisi, annemin annesi. Baba tarafından rahmetli Özcan Korkut, annem şarkısının söz ve bestekarı, e, Tamburi Hoca Üstad.
Hı.
O da baba tarafından amcam oluyor, babamın amcasının oğlu. Her iki taraftan da biraz var ama eğitim derseniz herhangi bir şan eğitimi, üniversite, konservatuvar böyle bir şey almadım. Yani alaylı gibi oluyoruz herhalde sanırım.
Yani sonuçta e, yine söylemek için bir altyapı, bir bilgi, bir birikim olması gerekiyor.
Tabii ki işte zaman içerisinde kazanıyorsunuz. Kendi aramızda söylerken o her şeyden önemlisi kulağın doğru duyması, notaları doğru basmak.
Ha, önemli tabii.
Bu olmazsa zaten yapamazsın. Eğitim alsanız da ifade etmez hiçbir şey.
Sonuç, he, sonuçta bir ordu evindeki o bir yıllık e, çalışma sizin bir altyapınızı, bir eğitiminizi oluşturur.
Tabii ki, tabii ki çok önemli, çok önemli. Çünkü o sahneye çıktığınızda ilk e, andaki heyecan yavaş yavaş yerini profesyonelliğe bırakıyor. Alışıyorsunuz. E, Daha çok şarkılar öğrenmek, daha iyi söylemeye gayret ediyorsunuz. E, Çok keyifli yani. Daha sonra baktık ki bu şekilde gidiyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında göreve başladım. iki bin bir yılında dedik ki ikisi birlikte yürümeyecek. Askerlik aşkı da tabii çok büyük, çok saygın bir meslek. Buradan tüm silahlı kuvvetler personeline saygılarımı arz ediyorum hepsine.
Evet.
Allah yardımcısı olsun hepsinin. Göz bebeğimiz, ordumuz.
Bu mübarek Ramazan gününde şehitlerimize de Rab,
Ee, mübarek Ramazan'da inşallah tez zamanda bu kötü günlerden kurtuluruz.
evet.
Birlik beraberlik içerisinde ülkemiz huzurlu günlere yeniden döner. En büyük emelimiz bu. Mübarek Ramazan. Bayrama bayram yaparak girelim. Ee, şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah her şey yoluna girer. Bu kötü günleri aşarız. En büyük temennimiz bu.
Bu e, şimdi bir kıvılcım bazen ateş olup yakar insanın yüreğini diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel bir söz. Bir kıvılcım bazen ateş olup yakar. Gerçekten yakar insanın yüreğini. Şimdi albümümüzdeki bu sözler size ait. Ben baktığım, gördüğüm kadarıyla.
Hepsi, evet, evet. Bana ait.
Kıvılcım, bu aşk e, nereden kaynaklanıyor?
Şimdi insanlar genelde yazarken tabii ki bir şeylerden esinleniyorsunuz ama şimdi albümde e, söylediğim şarkı, yazdığım, bestelediğim şarkılar birçoğu kendi yaşanmışlıklarımızdan, duygularımızdan, bazen umutsuzluklardan, bazen inanılmaz mutluluklardan, üzüntülerden.
Hepsinin e, bir karışımından kaynaklanan böyle bir harmanlanıyor. Zaman içerisinde notalara ve sözlere dökülüyor bunlar. Hal böyle olunca e, böyle eserler çıkıyor ortaya.
Şimdi efendim e, burada e, çok hoşuma giden, e, açılışta da kullandığım Çok Özledim şiiri çok hoş.
Evet.
Özlediğiniz biri mi var?
Ya e, herkesi özlüyorsunuz. Çocuğunuzu özlüyorsunuz, eşinizi özlüyorsunuz, bir aşk yaşıyorsunuz, aşık olduğunuz insanı özlüyorsunuz, annenizi özlüyorsunuz, babanızı özlüyorsunuz.
Evet. Evet.
Özlem ve sevgi çok göreceli ve çeşitli bir kavram. Bu şarkıyı aranjörümle birlikte stüdyoda yaptık.
Hı.
Aslında beraber yazdık. Hem sözünü hem bestesini.
Kimle?
Sevgili Ozan Bey de benim hem müzik direktörüm hem aranjörüm.
Hı hı. Hı hı.
Çok kıymetli bir müzik adamı kendisi.
Hı hı.
Hem insanlığıyla hem müzikalitesiyle kendisiyle çalışmaktan son derece onur duydum.
Hı hı.
İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızda bu yolda birlikte yürümeyi arzu ediyorum.
Bunu şiir olarak aklınızda mı bu?
Mühürlü yüreğim, mühürlü gözlerim, atmıyor sensiz kalbim. Olmuyor geceler, doğmuyor güneşim, İnan ki çok özledim. Uyandır kalbini, soğutma ellerimi, inadın bitirir sevgimi. Ağladım yetmedi mi, pişmanım deli gibi. Dön artık ne olur dön geri. Ruhuma diz çöktürdün dün gece yine, kıskandı herkes bizi, düştük dillere. Bilmezler konuşanlar sensiz bir güne, uyanmasını bırak söylemeyi bile.
Şimdi genellikle sanatçılar böyle çok ince ruhludur. Ee, siz e, böyle gecenin ansızın gelir, gezerken, dolaşırken birden size e, ilham geliyor.
Evet. Evet.
Sizde de öyle mi oluyor?
Evet.
Mesela ben e, köşe yazarlığı yapıyorum. Bazen öyle bir an geliyor ki hiç ummadığınız bir yerde e, geliyor ve geçiyorsunuz bilgisayar başına ve yazı dökülüyor.
Evet.
O, o an aslında yazmayı düşünmüyorsunuzdur ama yazma ihtiyacı hissediyorsunuz birden.
Ama bir anda gelebiliyor. Çok ilginç yani bir çay bahçesinde bile, mutfakta yemek yerken her an gelebiliyor.
Evet. Evet.
Bir gece uyanıp, mesela çok vardır öyle gecenin bir yarısı uyanıp benim kafamda beste yaparken kemanlar çalıyor ilginç bir şekilde. Yani önce ben e, besteyi, besteyi yapıp e, daha sonra sözleri yazıyorum üstüne.
Evet. Müziği hissediyorsunuz. Hı hı.
Mesela bir gece iki buçukta uyanıp bir an kafanda bir melodiyle e, hemen kayıt cihazını alıp telefondan kaydedip er, tekrar yatıp, öyle zaman oluyor ki bazen unutuyorum bile gece uyanıp bunu yaptığımı.
Hı
Sabahleyin telefonu incelediğimde Allah Allah diyorum, gece çok oldu bu, çok başımıza geldi.
hı.
Bir an zaten o kemanlar çalmaya başladığı zaman herkesten uzak bir köşeye kaçmak gerekiyor. Daha önce e, Bir arkadaşımın dükkanında, hatta bu şarkıda, bu albümümüzde Son Defa adlı şarkıyı bir arkadaşımın dükkanında yaptım.
Hı.
Üç dakika içerisinde bir an başladı çalmaya. Dedim ki kapatın kapıları, geldi. Abi kim geldi? İlham abi geldi. Şaka mı yapıyorsun? Yok, son derece ciddiyim dedim. Üç dakikada sözünü yazdım, üç dakikada besteledim. O arada dükkanda olan iki müşteri vardı. Lütfen dedim, arzu ediyorsanız dışarı çıkın, yoksa kalabilirsiniz. Dedim böyle böyle. Tabii falan. Şaşırdılar, şaşkınlık içinde. Yani şaka mı bu gibi. O tamamen Allah'ın verdiği bir e, lütuf bizlere, sanatçılara, her türlü sanatın içinde özel bir kabiliyet olduğunu düşünüyorum ben.
Hı.
Bir anda yani alıntı ve çalıntı olmadığı sürece Allah tarafından gelen anlık böyle notalara dökülen güzellik, bir lütuf yani.
Hı hı. Evet. Sinan, e, geçmişte e, benim çocukluk dönemimde bir bakıyorsunuz ki o dönemde meşhur olan çok şarkıların e, ya İsrailli sanatçılardan ya Yunan e, sanatçıların müziklerinin üzerine yazılan sözler oldu. Bugün artık konuşulmaya başladı.
Evet.
İşte asıl olan e, kendinden, özden çıkan e, o.
Evet. Kendi kültürümüzden, e, kendi öz sözlerimizle, yani dışarıdan alıntı olmayan, bir şekilde esinlenmeden elimden geldiğince bu sözler, zaten şarkıların sözlerini incelediğinizde hep kendi kültürümüz.
Evet. Hı. Hı.
Yozlaşmış ekstern bir şey yok şarkı sözleri işlerinde.
Hı.
E, abuk sabuk sözler yok.
Şu e, ilk albüm Yemin Olsun.
Evet.
E, bunu sizden alalım, dinleyelim.
iki bin iki yılında yaptım ben bunu.
Evet. Aha.
on dört yıl oldu.
Bunun bir hikayesi var mı?
Bunun bir hikayesi, her şarkının bir hikayesi var. Geçmişte yaşanmış, e, duygusal bir olaydan kaynaklanan.
Evet, birine yemin olsun mu diyorsun?
Evet, yemin olsun adını bir daha anmayacağım deyip ama e, şeyde de yazdığım gibi albümde daha sonra açıklamada yemin olsun diyoruz ama sevgilere bana bile inanmayın siz. İnsan yeniden seviyor, daha iyi seviyor.
Evet.
Bazen gidenlere iyi ki gitmiş dediğimiz anlar, gelenlere de iyi ki varsın dediğimiz anlar çok olur hayatımızda.
Evet.
Siz de yaşamışsınızdır.
Evet. Evet, doğrudur.
Bu şarkı benim albümüm, bana göz bebeğim benim.
Hı hı.
İlk hani bu bütün besteler bizim çocuğumuz aslında yapanların.
Evet.
Hem söz ve müzik de bana ait olduğu için o benim ilk çocuğum gibi.
Hı hı.
Ee, çok özel bir şarkı. Çok severek söylüyorum. İnşallah bu şarkı klibimizi ona, ilk klibi ona çekmemiştik ama ikinci şimdi bir stüdyo versiyon yaptık ona.
Hı hı.
Sevgili Ozan Beyda ile birlikte.
Evet.
Ee, güzel böyle bir Ramazan bayramı hediyesi gibi olsun diye iki gün önce yayınladık.
Hı hı.
Bu şarkı benim için evet özel. Mihenk taşım.
Evet.
Yola çıkış şarkım.
Ee, bu şarkıyı dinleyelim.
Yine kördüğüm oldu duygularım, sonların başındayım. Yine bir sonbahar günü kapımda, çaresizliğin ortasındayım. Yine kördüğüm oldu duygularım, sonların başındayım. Yine bir sonbahar günü kapımda, çaresizliğin ortasındayım. Bu son olsun, yemin olsun, adını bir daha anmayacağım. Övün artık eserinle, bir daha asla böyle sevmeyeceğim. Bu son olsun, yemin olsun, adını bir daha anmayacağım. Övün artık eserinle, bir daha asla böyle sevmeyeceğim. Yüreğimde bu acı, içim yanar. Sensizliğin yolundayım. Aşkına adadım o yıllarım, pişmanlığın koynundayım. Yüreğimde bu acı, içim yanar. Sensizliğin yolundayım.
Aşkına adadım o yıllarım, pişmanlığın koynundayım. Bu son olsun, yemin olsun, adını bir daha anmayacağım. Övün artık eserinle, bir daha asla böyle sevmeyeceğim. Bu son olsun, yemin olsun, adını bir daha anmayacağım. Övün artık eserinle, bir daha asla böyle sevmeyeceğim.
Çok güzel bir e, sözleri, gerçekten çok güzel, çok hoş.
Teşekkür ederim.
E, özellikle e, bu son olsun, yemin olsun, adını bir daha anmayacağım. Övün artık eserinle, bir daha asla böyle sevmeyeceğim.
Böyle sevmeyeceğim.
Bu kadar çok mu sevmiştiniz?
Mutlaka sevilmiş ki bunlar çıkmış bu sözler.
Zaten yaşanmışlıklar olmasa eserler ortaya çıkmıyor.
Evet.
Hissetmek e, yaşanmışlığın bir sonucu itibariyle hayatımıza yön veriyor. Ya yaşadığımız bir sıkıntılar, hastalıklar, özlemler, aşk, yani e, umutlar, umutsuzluklar, savaşlar, e, yaşanan her şey insanoğluna bir eser meydana getirmesine sebep olmaktadır.
Mutluluklar. Evet.
Şimdi e, toplumu yönlendirmede sanatçıların çok önemli bir yeri vardır.
Evet.
Kesinlikle bir sanatçı bir toplumu, bir gençliği peşine sürükleyebilir ve e, ona her şeyi yaptırabilecek şeye gelebilir. Bu, bu kadar da e, önemli. Tabii ki bu medyanın desteğiyle. Peki bundan sonraki sözlerinizle, öz, sözlerinizle yazacağınız söz, özellikle bizi biz yapan, kültürümüzü muhafaza edecek bestelere yer verecek misiniz?
Mutlaka. Ee, şimdiden ikinci albümün yarısı hazır.
Hı hı.
Kendi özümüzle ilgili, kendi kültürümüzle ilgili dışarıdan alıntı, dışarıdaki sözlere, davranışlara özenti, hiçbir şey yok sözlerimde. Yeni şarkılarda da öyle. Klibimi çekerken bile e, Türk aile yapısının içine girebilecek bir klip çekmeye özen gösterdim. Sanat yönetmenimizle oturup konuştuk.
Hı.
E, klibimin yönetmeni değerli İlker Özkap. O da e, Gölcük'ten çocukluk arkadaşım, otuz yıllık.
Hı.
E, ona da sevgilerimi iletiyorum buradan.
Hı.
E, dedi ki klibi çekerken e, Sil Bütün Hasretleri adlı ilk klibimiz Kral T V'de e, dönüyor hala.
Hı.
Yaklaşık yirmi gün, günde beş altı kez yayınlandı.
Hı.
E, örf, adet ve ananelerimize ters düşmeyecek şekilde klibin senaryosunda, e, bayan arkadaşımız da oyunu oynarken dahi her açıdan buna dikkat etmeye özen gösterdim.
Hı.
Çünkü benim amacım Türk ailesinin içine girmek, eve girmek, onlardan biri olmak, kendimizden biri olmak.
Evet.
Yani bu nasıl olur?
Hı hı.
Dediğiniz gibi yani sanatçıların e, görevi çok önemli burada. Tavırları, davranışları, yaptığı her hareket çünkü takip ediliyor. Çünkü sosyal medya artık çığ gibi büyüyen bir şey. Facebook olsun, Instagram olsun.
Evet.
Her an yaptığımız her şey göz önünde. E, kültürümüze uygun hareket edersek arkamızdan gelenlere, gençlere, bizi takip edenlere iyi örnek oluruz.
Hı. Bu Sil Bütün Hasretlerinin sözlerini alayım sizden. Hatta şarkı söyler gibi müzik size alayım.
Söyleyerek mi?
Tabii. Mikrofonu yine alabilirsin eline. Hı hı.
Geçen yılların ardından sana uzandı ellerim. Yeniden başladı hikaye. Sanki hiç bitmemiş gibi. Kaybolan zamana yazık. Ömürden ne çok günler geçti. Hadi kır sen de zincirleri. Bu bahar sil bütün hasretleri. Durma sarıl, sımsıkı sarıl durma. Yaksın aşkın ateşi ikimizi. Her güne doğan güneş gibi. Bu mevsim sil bütün hasretleri. Bu mevsim sil bütün hasretleri. Bu mevsim sil bütün hasretleri.
Bu slow mu?
Slow bir şarkı, evet.
Evet, bu slow'da çok e, oturmuş yani, hoş oturmuş.
Evet, güzel oldu şarkılar, evet.
Sözler, e, müziği tabii duymadığım için eğer bir slow müzikse gerçekten hoş oturmuş. Gerçekten tabii bu sözler de size ait. E, yine burada birisine e, bir
Her şarkı var canım yani yapılan.
Yani burada bir yine bir aşk var, yine bir birisine bir isyan mı var?
Tabii bu şöyle hikayesi, yani klipte de aynı şekilde. Birbirini seven iki insan ayrılıyor.
Hı hı.
Daha sonra bir sitem, durma sarıl sımsıkı sarıl durma, yaksın aşkın ateşi ikimizi. Her güne doğan güneş gibi bu mevsim sil bütün hasretleri.
İnsanlar, e, evet, evet.
Dön geri, geri dön diyor. Tekrar beraber olalım.
Şimdi insanla yaşadığı aşklardan kopmaması veya bir bütünlük, bir evlilikte e, ayrılmaların olmaması için ilahi aşklar sevmediklerinden kaynaklanıyor olabilir mi? Yani ilerleyen günlerde sizin bu şeylerinizde, sözlerinizde ilahi aşkı da görecek miyiz?
Mutlaka, mutlaka olabilir inşallah. Yani Allah nasip ederse neden olmasın? Olur, albümde bir şarkı alabiliriz.
Hı hı.
Öncelikle saygı çok önemli evlilik kurumunda.
Evet. Evet.
Sevgiyle beraber saygı çok önemli.
Hı hı.
Bazen günümüze baktığımızda eski annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin zamanındaki aşkları özlüyoruz.
Hı hı.
Yani bir yastıkta kırk yıl. Şimdi günümüzde maalesef böyle değil. İşte o bahsetmiş olduğunuz e, yani e, keşke eski aşkları yeniden yaşayabilsek.
İşte bir yastıkta kırk yıl ilahi aşk vardı orada. Hı hı.
Mesela bunun mesajlarını da vermeye çalıştım ben albümde, şarkıların sözlerinde.
Hı hı. Hı.
Sevmenin, sevilmenin ne kadar kıymetli olduğu çok önemli bir şey.
Evet.
Kolay değil aşklar. Bunu yakalamak kolay değil. Yakaladığımızda da kıymetini bilmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Bak şükredelim güzel. Ee, bakıyorum bütün aşağı yukarı şiirlerde e, aşk var.
Evet. Bir yanı yarım kalan hikayelerin sonunu yazsın kader, şükredelim.
Hı hı. Evet.
Şükredelim yani.
Ee, aşka aşık mısın?
Evet, evet. Aşkla yaşıyoruz. İnsan aşk deyince tabii çok e, geniş bir kavram.
Evet.
İnsan aşkı, çevre aşkı, Allah aşkı.
Hı hı.
Birbirimizi e, ne kadar çok seversek her şeyin o kadar daha güzel, daha mutlu olacağına inanıyorum ben.
Hı hı. Şu son defa şarkısını, şiirini yine biraz önceki gibi şarkı sözünde alayım size.
Son defa batıyor güneş.
Hayır, şiir olarak değil, şarkı olarak.
Şarkı olarak mı?
Hı.
<clears throat>
Yani kusura bakma müziksiz şey yapıyoruz ama artık idare et.
Estağfurullah, estağfurullah olsun. <clears throat> Son defa batıyor güneş, yoksun artık, gözlerin yok. Yalnızım, çok yalnızım, olmasın sabah, bitsin her şey. Hasretin deldi, yıktı be gülüm, geçti. Teninin yakan kokusuna hasret geceler, silinmiyor izlerin, geçse de aylar yıllar, sonum olacak sensiz geçen zaman.
Güzel. Şimdi e, Ramazan ayının son günlerini yaşıyoruz. E, mübarek ay geldi, gidiyor ve elveda diyecek. Bugün Kadir Gecesi. Şimdi bugüne has e, sanatçı olarak seyircilerimize ne söylemek istersiniz? Yani Ramazan'la e, sanatçının ilişkisi ne olmalı? Mesela siz bu Ramazan'da e, sahne aldınız mı?
Ben yaklaşık bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri sahnedeyim. Yani on dokuzuncu yıl bitiyor. Hiçbir Ramazan programı yapmadım. Ben e, sigara ve alkol kullanmıyorum.
Çok güzel.
Tabii bu benim kendi tercihim.
Hı hı.
Bunu başka anlamlara çekilsin diye de söylemiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, vücuda faydalı olan bir şey değil.
Hı hı.
Ramazan'da da e, böyle bir kendi kendi tamamen kendi şahsıma münhasır fikrimdir bu.
Hı.
Ramazan'da çalışmıyorum. Evde e, öyle öyle geçiyor.
İbadet ayı, evet. Kimseyi eğlendirmiyorum diyorsunuz.
Evet, öyle bir benim şeyim var, fikrim var.
Evet. Hı hı.
Sadece bir yıl çok sevdiğim, çok kıymetli bir aile dostumun kafesi vardı. Orada klasik musiki yaptık. İftar, hemen iftarı, orucumuzu açtıktan sonra, iftar yemeğinden sonra gelen konuklarımıza bir saat kadar klasik musiki yaptım.
Hı hı.
Bir sene, sadece iki sene önce. Onun dışında hiçbir Ramazan çalışmadım. Evimde geçiriyorum Ramazanlarda. Dışarıda çok fazla çıkmıyoruz.
E, ilahi yazmayı düşünüyor musunuz? Bunlar da çünkü artık...
Şimdi birkaç arkadaşımdan e, böyle bir bununla ilgili fikir geldi.
Evet. Hı hı.
Esasen çok büyük bir şey de oldu. Bir hatamız da oldu. Bundan yıllar önce e, iki bin, yanılmıyorsam iki bin yılında işte niyetliyiz. İftara iki üç dakika falan kalmış.
Hı.
E, böyle bir an bir şey geldi. Böyle bir, nasıl söyleyeyim, ilahi bir şey midir? Bir gaza gelip evde ezan okudum kendi kendime. Sonra eşim dedi ki ne yapıyorsun? Ya da şey, ya dedim abdestliyiz, bir sıkıntı yok yani bunda, ne olacak? Günah değil herhalde ezan okumak evde. Fakat şöyle günahına girdim insanların. Yani komşu kapıyı çaldı, dedi ki onların da misafirleri varmış iftara. Açmışlar oruçlarını. Bir şey istedi evden.
Ezanı duymuşlar mı orada?
Dedi ki seni Allah bildiği gibi yapsın. Yandan ezan okundu zannetmişler. Yani e, top patladı zannetmişler.
Hı.
Böyle bir şey oldu. O gün bugün de böyle içimizde böyle bir şey. Şimdi bu var aslında, temel temelde var.
Evet.
Bir iki arkadaşım da bununla ilgili fikir ver. Sizin gibi olabilir, neden olmasın? Tabii bunun bir yine eğitimi olması gerektiğine inanıyorum ben.
Hı.
Tabii bu da tasavvuf müziği tabii ayrı ayrı bir dal.
Çünkü sesiniz ona da uyar gibime geliyor. Evet.
Tamam. Klasik musiki, ben şuna inanıyorum. Klasik musiki söyleyebilen, hakkıyla icra edebilen herkes müziğin her türünü yapar.
Hı hı.
Çünkü o çok başka bir şey. Herkesin icra edebileceği bir şey değil klasik musiki. Bir insan eğer bunu gerçekleştirebiliyorsa, dediğiniz gibi ilahi de yapar, bana göre pop da yapar, türkü de söyler.
Hı hı.
Hepsinin tadını verir yani. Temel var. E neden olmasın? Olur yani.
Ee, süremizin sonuna geldik. Ee, ilk albümün e, başarılı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rabbim utandırmasın.
Allah razı olsun.
E, bu hayırlı bir günde e, konuştuk. E, inanıyorum ki bu bundan sonraki yapacaklarınız da hayırlara vesile olacaktır.
İnşallah, inşallah.
E, sizden yeni hayırlı e, yeni albümler bekliyoruz.
İnşallah.
Yeni çıkacak albümden e, bir söz var mı aklınızda?
Var da sürpriz olsun o. O onu yani şimdi sürpriz olsun, bırakmayalım.
Ha, birileri almasın diyorsun. Evet.
Ee, çünkü bunun bir tadına varsın insanlar. Henüz çünkü dağıtıma da girmedi albümümüz.
Hı.
Bayramdan sonra nasipse e, D N R'larda ve diğer müzik marketlerde bulabilecekler albümü.
Her yerde bulabilecekler. Evet. Evet.
Ee, Ramazan'dan sonra, bayram, yani bayramdan sonraya bıraktık biz bu işi.
Hı.
Yeni şarkı, yeni sözler. Bu vesileyle tüm e, İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.
Hı.
Hayırlara vesile olsun. Rabbim bu kötü günlerden e, bizi inşallah alnımızın akıyla geçmeyi nasip etsin.
Hı.
E, bu düşmanlıklar bitsin. İnşallah huşu içerisinde e, tertemiz yeni günlere uyan.
Hı.